Merhaba, hoş geldiniz. Etkinlikler bölümünde Kozmik Pazarlıkçı bölümü adı altında bir yer var. Eğer hesaplarınıza uzun zamandır girmiyorsanız buradaki benim kodu buraya yazarak bana destek yapmış olursunuz. Şu anda mevcut indirimim yüzde otuz. Sizin yaptığınız desteklerle birlikte burası yüzde yüze kadar gidecek ve şuradaki special kostümünü bedavaya almış olacağım. Tanıtımı yaptığımıza göre artık LYLİA ile oyuna başlayabiliriz.
What doesn't kill you makes you stronger.
Şimdi elimizde LYLİA var. Oyun başını güzel geçirmemek, geçirmemiz lazım. Seviye sekize kadar güzel geçirmemiz lazım. Şuradan bunu ver. Güçlü olan karakterleri oyun başında aldım. Thamuz. Layla hasar vurmuyor. O yüzden Layla almayacağım. Bu da hasar vurmuyor. Bunu da almayacağım. Her ne kadar sinerji çalıştırıyor olsa bile. Şimdi sarı kart gelecek. En iyi kartlardan. Gölge taburu yapmak ister misin? Gölge taburu yaparsam market çevirmem gerekiyor. Ben market çevirisi fazla yapmayacağım. O yüzden almıyorum. Ulti attıktan sonra manamın yüzde yetmişi dolacakmış. Alınır. Şimdi ben bu kahramanları ön tarafa alırsam oyun bana diyor ki sana ekipman veririm. O yüzden bütün kahramanları şimdi ön ön sıraya alacağım.
No one can escape me.
Bir dakika, şunu alalım. Böyle savaşçımız çalışsın. Burada yenilirsem yenileyim diyorum.
Deserve.
Çünkü marketten kahramana atlayacağım ben. O yüzden seviye basıp kahraman koymuyorum yere. Zaten koysam da yine yenilirmişim. Adam iki tane iki seviye yapmış. Altınımı ona çıkardım. iki altın ekstra alabilmek için.
Give me more!
Şimdi sen iki yıldız ol. Sen de iki yıldız ol.
Those who do not rest shall reign.
Love the feeling of swinging in the air. Dishes cleaned. I love the feeling of swinging in the air.
beş altınlık kahraman. Oyun başında oynayabilmek için bunu alalım. Süre bitti artık, beni aşağı indiremezler. İstersek LYLİA komutanı ile artık bu aldığımızı üç seviye yapabiliriz.
No matching rivals here.
yüz oldu. Şunu şöyle değiştir.
Bir tane seviye bas.
Give me more!
Bunu oyuna koy. Şunu sat. Burada ben kahraman çıkartmayacağım.
Onward to a
Yani Badang'ı çıkartıp bunu koyup savaşçı dört yapabilirdim de Pehlivan sinerjisi de Yu Zhong'un işine yarıyor. Tek yapmam gereken Yu Zhong'u Badang'ın yanına koymak. Çünkü Badang, şöyle göstereyim. Sol ve sağ tarafındaki dost kahramanlara altı savunma veriyor.
Dishes cleaned.
altı büyü savunması, altı fiziksel savunma veriyor.
Don't tread on my freedom.
Give me more!
on dokuz olacak. Maçı kazanacağıma inandığım için seviye bastım.
Me.
Yani ben maçı kazanırsam bir altın kazanma ödülü gelecek. yirmi olacak tekrardan. O yüzden sıkıntı yok. Tabii kazanırsam.
Oh, well, let's gear up for the next race.
Dishes cleaned.
Şu sinerjiye Yu Zhong değil de alfa mı yapsak? Alfa bulursak hiç sinerjiyi bile bozmaya gerek kalmaz. Burada dikkatimi çeken şey şu oldu arkadaşlar. Yu Zhong <laughs> ultiyi açıp okuduğunuz zaman dolaşma, dalma ve kesme hasarlarının hepsi temel saldırı olarak sayılır. Bakın temel saldırı düz vuruştan sayılıyormuş. Yu Zhong ulti bastığı zaman düz vuruştan sayılıyormuş.
Dishes cleaned.
O yüzden ikinci balta falan değil, hasım pençesi verirseniz <laughs> daha fazla can yenilersiniz. İkinci baltayla da vurduğunuz zaman savunmanız falan artar ama can yenilemeniz hasım pençesi kadar olmaz.
Don't interrupt my show.
Dish is cleaned. Give me more.
Party pooper!
The end.
I'm your guide to the underworld.
Exorcist mi toplasam ya?
Paxleys are always true to their word.
Dish is cleaned.
Paxleys are always true to their word.
Alfa vereceğim mi? Yok. Var. Ben alfayı alayım, Yuzong'u satayım. Savaşçıyı altı yapalım.
I have no tolerance for betrayal.
Şimdi şunu buraya ver, buraya ver. Bunu sat.
Give me more!
Savaşçı altı olmuyor. Dolduracağız.
Thirst for battle.
Dolduracağız, yapacak bir şey yok.
No one in this world.
Şimdi bir maç kazanırsam alfayı verecek.
Oh, well, let's gear up for the next race.
Alfa iki seviye olacak. Alfa eğer gölgebaz kutsarsa sinerji aktarmayla savaşçıya çekeceğim.
Dishes cleaned!
Bu da üç seviye olana kadar yedek tahtasında dursun. üç seviye olduktan sonra oyuna koyarım.
There goes your relief.
Yedek tahtasında durduğu süre boyunca bana oyunda olan kahramandan gelmeye devam edecek.
Forge and ravage.
Stop being a party pooper!
İkisi de beş altınlık kahraman olduğu için o yüzden bunu oyuna koyamıyorum şu anda.
No one in this world. Oh, well, let's gear up for the next race.
Monster kill!
Dishes cleaned!
Godlike!
There goes your relief. Rot and decay.
Şimdi dost kahramanların canı iki yüz, on iki hibrit savunma. Bakın hibrit savunma ve birazcık da saldırı veriyor, hasar veriyor. Bunu almaktansa ben buradakini alacağım. on iki savunma değil, kullanan kişiye elli. Dur şunu şuraya verelim. Şöyle göstereyim. Kullanan kişiye elli savunma ve can artışı aldım.
Dishes cleaned!
Death was but the first of my conquests.
Şimdi buradan bir tane ekipman bana buraya gelecek. Ben bir tane daha savunma alacağım.
No matching rivals.
yirmi beş de buradan geldi bu tarafa. Bakın savunmamız hayvan gibi oldu. Ha, tek sorun şu. Bana saldırı hızı verebilir. Yani saldırı hızı istemiyoruz aslında. Onu da şuradan değiştireyim ben ya.
Dish is cleaned.
Dur. Bana rastgele geleceğine benim istediğim bir tanesi gelsin diyeceğim de ne verebilirim?
No one in this world had it easy.
Rot and decay.
Stop being a party pooper!
Bir tane daha mı bundan vereceğim? Böyle yaparsam pasifin bir tanesi çalışıyor. Bunu verelim. Bunu verelim, ne olacak? Ya hep saldırı hızı gelecek diye de bir şey yok bu arada bakın. Hep saldırı hızı gelecek diye bir şey yok. Yani sadece şans. Aa bak ikinci balta verdi bu sefer. Ama gitti Sisi'ye saldırı hızı verdi. Sisi'nin saldırı hızıyla işi yok.
Ugh, listen to me. Don't be sad for me. Let me, Azurian, I feel cold.
Dish is cleaned.
Rot and decay.
Markette bana şey, markette alfa kalmış mı ona da bakmak lazım. Eğer birisi aldıysa alfa vermezse diğerlerinden gelir. E diğerlerinden gelecekse gelmesin, bundan versin. Bunu oyuna koyalım ona göre.
Dish is cleaned.
İki tane varmış. Tamam, şu anda alan kimse yok. üç yıldız olacak kadar markette var. Ben yer arttırma alacağım. Almayacağım. Alfayı bırak bana. Bu alfayı hızlıca üç seviye yapmak için aldım. Şimdi bir tane de oyundan gelecek bana. Bir tane de bu üç oldu. Şimdi hemen yüz onu koyacağım. yüz on vermeye devam etsin. O da üçü gidiyorsa gitsin. Erkenden.
There go death was but the first of my conquests. No one in this world had it easy.
Şimdi yüz onu buraya koyalım. Sıkıntı yok.
Get 'em, Yo-Yo!
Artık oyun çok rahat ya.
Godlike!
Oyun bitti artık.
Let's dance!
My protection never shifted.
Şurada fazlalık olan yere bunu koyalım. Şimdi sinerji mi, kahraman mı? Sinerjimiz var ama kahraman seviyelerim bir dermişim. <laughs> üç seviye. Ve kahraman daha önemli bu yüzden. Eğer ki yaptığınız sinerji on değilse beş altınlık kahramanlar daha önemli, daha ön planda.
Stop being a party pooper!
Kesemezler ki bunu. Savaşçısı neresinden can yeniliyorum. İki tane de kahinim var. Hayvan gibi savunmam var benim.
Let's dance.
No one in this world had it easy.
He, oldu ki kestiler beni, bir şekilde yendiler. O zaman da Alfa'nın hasarı yüzde on beş artacak. Beni her yenmelerinde yüzde on beş hasar artışı kazanacak.
Dish is cleaned.
My protection never shifted.
Şimdi ben burayı dolduruyorum. Bir tane ekipman alamayacağım buraya. O yüzden şöyle yapalım. Dur sen. Aynen böyle yapalım. Yani oyunun verdiği ekipmanları es geçmeyelim. O yüzden iki tane de bıraktım. Üçüncüler dolsun.
Dish is cleaned.
Abi imkanı yok. Sur verin geçin.
So there goes your life.
üç, dört, beş. Yani dört tane daha yüz on lazım. dört tur. dört turda eğlenirsin ki sen. Değmez. Şimdi aynam ne yapar? Aa tamam. Ben adamın aynasını yapıyorum. Hadi bu turu atlattık diyelim. Buradan da yüz on geldi diyelim. Olmuyor değil mi? Yine üç seviye yetmiyor.
Monster kill! Don't be Godlike!
Bir dakika ya, yenildi ki adam. Bu sefer hiç yetmez.
Legendary!
Ben yener diye düşünmüştüm.
No one in this world had it easy.
Oyun bitti mi? Aynen bunu yener. Yani demin buna yirmi altı mı vurmuştum?
Dish is cleaned.
Monster kill!
yirmi dört. Yani o seni kurtaracak mı? Hadi biz bir kahin daha alalım. Bir yirmi beş savunma da arttıralım.
No one in this world had it easy.
Oyunun verdiğini de bozmayalım. Hah. Kaç oldu savunma? altmış yediden yüz kırk sekiz. Oyun başı güçlüydü, beni yeniyordu Alucard. Ama karakter seviyesi benim daha yüksekte olduğu için çok rahat bir şekilde yenebiliyorum.
Is that all?
E ne oldu şimdi? Adam o kadar gök, gölge tavırı yükü kastı. E, gölge tavırı yükü kastı ama canı az. Hasarı da o kadar fazla değil. Oyun başında iş yaptı. Ama nereye kadar? Bu nereye kadar taşıyabilir?
Buradaki yük ne kadar fazla olursa olsun fark etmiyor. Sen dayanamıyorsan hasar atamazsın. Senin canın çok değilse hasar atamazsın o kadar. Herkese tek atamazsın sonuçta. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.